Eşyalar işte bizim şeyde. Neler oldu, yattığımız yerde yakalandık yani. Şimdi durur, şimdi durur derken ev başımıza yıkıldı yani.
Evet.
Allah mucizesi yani, Allah esirgedi bizi, oraya düştük yani, korudu. Sonra telefon yanıma düştü yani. Yatağın ucundaydı. Hemen hanımı aradım yani ben. Şey yapınca, kendime gelince. Hanım aradım, dünürümü aradım, amca çocuklarımı aradım. Hepsini aradım. Ondan sonra ben işte aydınlanınca buradan çekti aldılar yani. Tabii buraların zaten zemini biraz şey yani, bilmiyorum. Yani bizim bura arazi yani, tarım arazisi olan yer tabii ki kayalık fazla değil belki de yani, bilmiyorum.
Kim muhatap olacak? Özgür Bey var orada. Özgür Bey var, o da gelecek zaten. Burası da Pazarcı'ya bağlı değil mi?
Evet, Pazarcı'nın bir mahallesi olarak geçiyor.
Evet, evet. Pazarcı Mahallesi.
Köy değil de artık.
İkinci kat. Şey yani ikinci kat dediğim ambar üstü. Birinci kat oluyor da ambarın üstü yani. Altı ambar, üzeri ev.
Dede Paşa.
Allah devletimizden, milletimizden razı olsun.
Efendim? Dört dörtlük. Aha.
Traktör vardı enkaz altında.